E, ait olan bir şiiri okumak istedim. Eğer tabi böyle arzu ederseniz şiirle e, Ellerimi Tut Ey Nebi, Ellerimi Tut isimli şiiri, kendi yazdığım şiiri sizinle paylaşmak istiyorum. Ellerimi tut ey Nebi, ellerimi. Üşüyorum. Sıcak, sımsıcak dokunuşların, babasızlığın soğukluğunda bir güneş gibi ısıtsın yüreğimi. Sen ki bir yetimdin, anlarsın değil mi yetimin halini? Hissettiğim dokunuşların yıldız yıldız ışımakta saçlarımda. Saçlarım umut dolu bir dünya. Ey Nebi! Hani bir gün toplamıştın arkadaşlarını, iki elini getirip bir araya. Kevser havuzunun başında, yanı başında komşuluk vaat etmiştin. Yetimi yüreğinde ağırlayana. Şimdi senin adına ey Nebi, senin adına ellerimi uzatıyorum. Tüm yetimleri cennet diye sarıyorum bağrıma. Cennetimsin ey Nebi, cennetimsin. Tut ellerimden ey Nebi, bırakma beni babasız. Yüreğimde bir özlemsin. Şefkatinle yetimlerin hamisi sensin. Cesaretinle mazlumların güneş olup doğdun Hira'da. İnsanlığın karanlığına ışıksın ey Nebi. Dua dua dökülür sözlerin, kurumuş yüreğimize rahmet diye. Yetim bir çocuğum ben. Dualarında cennet cennet yeşeren ey Nebi, tut ellerimden, tut. Ben Filistin'de şehit doğmuş bir çocuğum. Arakan'da ağıtı boğazında, Suriye'de bombaların altında, Doğu Türkistan'da zulüm kıskacında. Ben hüzün bulutlarında yağmurum. Senin ellerinden tuttuğun çocuğum. Bırakma ellerimi ey Nebi, bırakma ne olur, bırakma. Hepinize hayırlı iftarlar diliyorum değerli dostlar.